Değerli öğrenciler, bir uzaktan eğitim programına daha hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz matematik, konumuz ise kesir kavramına giriş. Kesir neydi hep beraber görelim. Aşağıdaki şekillerde bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını ve parçalardan kaçının boyandığını yazınız. Bir bütünün sadece bir parçasının boyandığını görüyoruz. Burada bir bütünün sadece iki parçasının boyandığını görüyoruz. Yuvarlak şeklimizde ise bir bütünün 1, 2 ve 3 parçasının boyandığını görüyoruz. Peki kesirler neydi? Bir bütünün eş parçalarından bir kısmına kesir denir. Bu kesri gösteren sayıya da kesir sayısı denir. Kesir sayısı yerine kesir de kullanılır. Sayı sözcüğü kullanmadığı zaman da bunun kesir sayısı olduğu anlaşılır. Kesir biri üstte, öteki altta, aralarında bir çizgiyle ayrılan iki doğal sayıyla yazılır. Üstteki sayıya pay, alttakine de payda diyorduk ve bunları ayıran çizgilere kesir çizgisi veya bölü çizgisi deniyor. Ne demiştik? Kesirde iki doğal üstte ve altta olmak üzere iki doğal sayı var ve arasındaki bir çizgi. Kesirlerdeki üst sayısı pay, kesir çizgisi ve payda. Değerli çocuklar, kesirlerin iki çeşit okunuşu olabilir. Ya 5 bölü 12 diyoruz ya da 12'de 5. Bu eş parçalardan kaç tanesinin alındığını gösterir. Yani paydamız, bütünümüz 5, pay ise kaç tane eş parçanın alındığını gösterir. Payda bütünün ya da çokluğun kaç eş parçaya ayrıldığını gösterir. Not olarak şunu belirteceğim çocuklar. Bütün ya da çokluk sıfırdan sıfır çok sayıda parçaya ayrılacağından kesirlerde payda da sıfır bulunmaz. Yani kesirlerin altında hiçbir zaman sıfır sayısını göremeyeceğiz. Kesir ne demiştik, yine tekrar edelim. Bir bütünün eş parçalarından kaç tanesinin alındığını ifade etmekte kullanılır. A ve B birer doğal sayıdır ve B sıfırdan farklı olmak üzere aşağıdaki gibi gösterebiliriz. Yani 2'de 1, 10'da 3, 3'te 8 gibi.
Gelelim kitaplarımızdaki örneği inceleyelim. Pay var, kesir çizgisi payda. Bize bütünü bakalım kaç parçaya ayırmışlar. Şuradan sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani değerli çocuklar, bütün her zaman kesirin alt tarafına yazılabilir. Peki yeşil renkte kaç tane parça boyanmıştır? Yeşil renkte 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5 tane boyanmıştır. Peki kırmızı renkte kaç tane boyanmıştır? Kırmızı renkte ise 1, 2, 3 tane boyanmıştır. Pay ne demiştik? Bölünen parçalardan kaç tane alındığını gösterir. Payda ise bütünün kaç tane eşit bölündüğünü gösterir. Bir bütünü eşit parçalara ayırarak içlerinden bir ya da birkaçını almamıza kesir, kaç parça aldığımızı gösteren sayılara ise kesir sayıları denilmiştir. Şimdi aşağıdaki şekilleri altlarından belirtilen kesir sayılarına göre boyamamız gerekiyor. 4'te 1, yani boyayacağımız sadece bir parça. 8'de 1, bütün olarak 8 parçaya ayrılmıştır ama bizden istenen bir parçadır. Diğer kesirimiz ise 8'de 2. Eğer şekli pasta olarak düşünürsek annemiz pastayı 8 parçaya ayırmış ve 2 parçasının alınması gerektiğini söylemiş. 4'te 2 kesirimiz, şeklimiz 4 parçaya ayrılmış. Bizim boyamamız gereken 2 parça var. 8'de 5, bütünümüz 8 parçaya ayrılmış. Bizim boyamamız gereken 1, 2, 3, 4, 5 parça. Diğer şeklimiz 4 eşit parçaya ayrılmış. Bizden istenen 1, 2, 3 parça. Altta da 2'de 1, 8'de 3, yani 3 parçanın boyanması gerekiyor. 4'te 2 şekli birer kare olarak 4 bütün parça olarak düşünürsek şu üst tarafın boyanması gerekiyor. 8'de 6, 6 eş parçanın boyanması gerekiyor. 8'de 7, 7 tane eş parçanın boyanması gerekiyor burada. 2'de 2 ise bir bütünü vermektedir. Yani bütün şeklin boyanması gerekiyor. 8'de 8'de de bütün şeklin boyanması gerekiyor. Peki aşağıdaki şekillerin boyalı kısımlarına bakalım. Şeklimiz 2. Kaç tane boyalı parça var? 1. Buradaki şekli bakalım kaç tane eşit parçaya ayrılmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sayısını aşağıya yazıyoruz. Boyalı ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Diğer şeklimizde ise 2, 4, 6, 8 eşit parça var. Boyalı kısımlar ise 2, 4. Diğer şeklimiz ise 4 eşit parçaya ayrılmış. Boyalı kısımlar 3. Diğer şeklimiz 2, 4, 6, 8 parçaya ayrılmış. Boyalı parçamız 2. Diğer şeklimiz 2, 4, 6 yine 8 parçaya ayrılmış. Boyalı şekilleri ise 2, 4, 6. Son şeklimizde 4'e ayrılmış. Bizden istenen 2 boyalı parçası yani 2. Diğer örneğimiz ise şekillerimizi kesir sayılarıyla eşleştirelim. Yani bütün 4 parçaya ayrılmış, bir parçası alınmış, yani 4'te 1. Eşleştireceğimiz sayı 4'te 1. Diğer şeklimiz ise 2, 4, 6, 8. 8'e ayrılmış, boyalı parçası 3. Yani 8'de 3. Diğer şeklimiz ise 2 eşit parçaya ayrılmış, boyalı parçası 1, yani 2'de 1, götüreceğimiz sayı 2'de 1. Yuvarlak şeklimiz ise 2, 4, 6. 8 eşit parçaya ayrılmış, boyalı parçamız 1. Yani 8'de 1. Diğer şeklimiz ise 2, 4, 6 parçaya ayrılmış, alınan parça ise 2. 6'da 2. Yani eşleştireceğimiz sayı şöyle. Yine bu kesirimiz 6 parçaya ayrılmış, boyalı olan kısmı 1, yani 6'da 1. Bir şeklimiz daha var. 1, 2, 3, 4 eşit parçaya ayrılmış, boyanmış parçalar eşit parçalar 3, yani 4'te 3. Eşleştirmemiz böyle olacaktır. Son şeklimiz 3, 3'te 1, yani eşleştireceğimiz sayı 3'te 1. Aşağıdaki şekillerden ise kesir kadarını işaretleyelim. 4'te 1, bir parçası maviye boyanmış. 4'te 2, iki parçası maviye boyanmış. 4'te 3, 3 parçası maviye boyanmış ve 4'te 4, 4 eşit parçasının maviye boyandığını görüyoruz. 4'te 4 ise hem paydada hem payda aynı sayılar ise bütün şekilin boyanması gerekiyor. 4'te 3 ise 3 tane sarıya boyanmış. 4'te 2, 2 eşit parçanın sarıya boyandığını görüyoruz. Ve 4'te 1 kesrinde ise bir tane parçanın sarıya boyandığını görüyoruz. 9'da 4 ise 4 eşit parçanın pembeye boyandığını 12'de 7 ise 7 tane eşit parçanın 7'ye boyandığını ve 10'da 6 ise 6 tane eşit parçanın 6'ya boyandığını, pembeye boyandığını görüyoruz. Ve sizler de ev ödevi olarak Matematik 4 kitabınızın 144. ve 145. sayfalarındaki ödevlerinizi tamamlayınız. Dersinizi mutlaka evde tekrarlayınız ve böylelikle bir dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz çocuklar. Hoşça kalın.